Plan 2, tek 2.
3, 2, 1, kayıt.
Usta tiyatrocu Levent Kırca yeni filmi Sarhoşum Gel Beni Al için çekimlere başladı. Kahkahalarla dolu sette üzücü bir iş kazası yaşandı. Kaza tüm seti korkuttu. Filmin başrol oyuncusu Yasemin Balık'ın intihar sahnesinde asıldığı ip kopunca oyuncu yere çakıldı.
İntihar etme sahnem var.
Hı hı.
Orada iple asıyorlar beni kancayla.
Hı hı.
Birkaç kere prova falan çektik. Birkaç kayıt da aldık. Sonra gerçekten de düştüm.
Koruma ve güvenlik önlemlerinin alındığı çekimler sırasında ipin tavana asılı olduğu kanca koptu. Yere düşen oyuncuya ilk müdahale set ekibi tarafından yapıldı.
Hı hı.
Kancanın ucu açıldı.
Hı.
Yani şeytan doldurur derler ya, şeytan doldurdu.
Evet.
Nazar boncuğu oldu bize de.
Çekimlere ara verilirken düşmenin etkisiyle bacağı kırılan oyuncunun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Ama şu an şoktayım çünkü gerçekten kendimi asmış gibi hissettim. Yani sahne inanılmaz inandırıcı oldu. <laughs> Ben izledim ve şoka girdim. Herhalde sinemada izleyemem.
Sahne 58, plan 3, tek 1.